Sayın izleyiciler, Türkiye'nin Sesi Gazetesi Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran, Mersin Mut ilçesinde kayısının yolculuğuna burada kısım kısım ayrılırken devam edeceğiz. Ancak Türkiye'yi yaklaşık 72 ili gezdim. Bu kadar güzel kayısı albenisi olan bir kayısıya ilk olarak Mut'ta denk geldim. Ancak işte buranın daha önce tanıtımı yapılmadığı için vatandaşlarımız bilmiyor.
Evet. Bilmiyor.
Evet, inşallah bizim sayemizde
Evet, sizin sayenizde
Mut'un bu güzel kayısısının tüm dünyadaki, tek Türkiye değil arkadaşlar, dünyanın her yerindeki insanların bu güzel kayısının tadına bakmasını, aromasının Tadına bakmasını istiyoruz.
evet. Nerede yetiştiğini bilecekler.
Evet, gördüğünüz gibi doğal arkadaşlar, hiçbir şey yok, doğal organik olarak yetişiyor.
Evet.
Burada da işte az önce toplanırken çekimini yaptık. Burada da kısım kısım işte kardeşlerimiz ne yapıyor, işliyor. Evet Sevgi teyze.
Evet.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin efendim. Memnun muyuz?
Sağ ol. Memnunuz.
Verim nasıl bu sene?
İyi, güzel.
Evet.
Satması güzel, fiyat iyi, güzel.
Fiyat da güzel değil mi efendim?
Her şey güzel.
Üreticinin yüzü gülüyor bu sene.
Evet.
Üreticinin yüzü gülüyor.
O Zafer Şeker kardeşimiz bu bahçenin sahibi, doğru mu efendim?
Evet, doğru.
Evet. Nasıl efendim bu seneyi nasıl kayısı?
Bu sene Dekoltemiz biraz az kalite yaptı. Güzel bir görüntü çıktı ortaya.
Evet.
Fiyat da iyi, memnunuz.
Memnunuz.
Aynen.
Vatandaşlarımız da memnun.
Memnun.
Mut'un kayısısının mutlaka arkadaşlar 15 tane çeşidi varmış ama bu görmüş olduğumuz albeni kayısısı mı?
Al yanak.
Al kayısı.
Al kayısı işte adı üstünde al diyor beni yani. Baktığın anda da hemen ye beni, tat beni diyor arkadaşlar.
Evet.
Al yanak diyorlar.
Baktığın zaman evet.
Al yanakta diyor. Evet arkadaşlar, yani o kadar güzel ki anlatamam, araştırmacı gazeteci olarak çok mutlu oldum. Artık her kayısı devşirme zamanında Mut'u ziyaret edeceğiz.
İnşallah, inşallah
Bu aromayı ne yapacağız?
Bekliyoruz.
Tatacağız. İnsanların da mutlaka bu Mut'un kayısısını tatmasını istiyorum. Türkiye'nin her yerindeki vatandaşlarımıza da tavsiye ediyorum.
evet.
Muhtarımıza da bu tanıtıma yaptığı katkıdan dolayı işte biz de hep her zaman söylüyoruz. Muhtarlarımızın desteği sayesinde yayın hayatımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Ancak işte muhtarlarımız da vatandaşların, mahallenin veyahut da köyün ekonomik olarak kalkınması için ne yapıyor? Elinden geleni yapıyor.
Elinden geleni yapıyor.
Bu tanıtımda muhtarımızın katkısı oldu. Kendisine de çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Başarıların devamı diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Ama Mut kayısısını mutlaka tatmalısınız diyoruz.
Evet.